Selamlar. Farklı bir içerik ve farklı bir köşeyle karşınızdayım bugün. Bugün birkaç gün önce okuyup bitirmiş olduğum, zaten okuyup bitirmesi bayağı kısa sürdü, Yabancı romanını veya hikayesini sizlere anlatacağım. Bunun hakkında bir video çekmeyi düşünüyorum şu an yani. Daha çok subjektif bir eleştiri olacak diye düşünüyorum. Edebi yönüne de, edebi yönüne de değinmeye çalışacağım. Ne kadar değinebilirim bunu bilmiyorum. Öncelikle Yabancı, benim de Albert Camus'un ismini ilk defa duyduğum roman. Roman diyeceğim ben bunu. Farklı kitapları da var tabii ama Can Yayınları'ndaki bütün kitaplarında e, bu fotoğraf ile, bu portre ile kapağı mevcut. Yani sadece e, kitabın ismi farklı. Hangi kitabın hangi kitap olduğunu anlayamayabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle kitap Nobel Edebiyat Ödülü almış bir kitap. E, bu Nobel Edebiyat Ödülü'ne değer mi değmez mi? Bu benim verebileceğim bir karar değil. Çünkü bunun için çok büyük bir kültür birikimi gerekiyor ama gerçekten güzel bir kitaptı. Çok ince bir kitap. Sayfa sayısı ne kadardı? yüz on sayfaydı. Sayfa başına düşen e, kelime miktarı fazla ama okuması, betimlemesi, kitabın betimlemesi çok iyi. Okuması çok kolay, akıcı bir kitap. Kitabın, kitapta anlatılan kişiliği kendinizi koyduğunuz zaman bu kişinin ruhsuz, duygusuz gibi olduğunu düşünebilirsiniz. Biraz öyle ama daha çok bu kitabın arkasında da yazdığı gibi bir topluma, toplumun bakış açısına daha nesnel bir şekilde yaklaşmayla ilgili ki yazar da kendi hayatından bir şeyi böyle anlattığına göre yazarın da hemen hemen her şeye nesnel yaklaşan biri olduğunu söyleyebiliriz. Tabii yirminci yüzyılda yaşamış ve vefat etmiş birisi. Bu, bu konu hakkında fazla bir şey bilemem ama kitaptan bahsetmem gerekirse konusundan diyorum yani. Ana karakterimiz Meursault. Nasıl yazıldığını şu an ekrana koyarım. Bir suç işliyor yani. Kitabın başında bir yakını vefat ediyor. Ondan bahsediyor. Tabii daha, daha, daha demin de dediğim gibi nesnel bir şekilde yaklaşıyor olaylara. Toplumun bakış açısına göre çok ruhsuz kaçıyor. Evet, toplumun bakış açısına göre dediğim gibi. Benim için nasıl derseniz bilmiyorum. Bence de olması gerekenden biraz daha az duygu gösteriyordu. Çünkü çok yakın birisi vefat ediyordum. Gerçi kitabın ana konusu bu değil. Kitabın ilerleyen sayfalarında ki zaten yüz on sayfa bir kötü olay yaşanıyor. Bundan sonra yargılanıyor.
Ve yine toplumla ilgili görüşlerinden bahsediyor. Kitap birinci yani bakış açısıyla anlatıldığı için kendisinin ağzından bunları duyuyoruz bizzat. Gelelim kitap hakkındaki son sözlerime. Bu kitap eleştirisi namına ilk videom olduğu için ne hakkında bahsedeceğim, ne kadar konuşacağım hakkında acemiyim gördüğünüz üzere. Fazla uzun olmadı bu video ama önerileriniz üzerine arttırmayı, yani video süresini arttırmayı düşünüyorum. Öncelikle hem fiyatı itibariyle on altı lira ama internette on on bir liraya çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ben dokuz lira bir şey, dokuz küsür bir fiyata almıştım. Fiyatı itibariyle ve edebi değeri itibariyle herkesin en azından bir kere okuması gereken bir eser olduğunu düşünüyorum. İçindeki toplum psikolojisini düşündüğümüz zaman ilkokuldan ziyade ortaokul ve lisede çok daha rahat anlaşılabilecek bir kitap. Yani ilkokulda rast gelip, denk gelip okuduysanız da sonra tekrar okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani arada bir çıtır çerez ikinci defa okunula-, okunulabilecek bir kitap değeri taşıyor bence. Tabi öncelikle bu Albert Camus'un diğer kitaplarını da okuyup yazarın psikolojisini daha iyi anlamam ve yazarın ruh durumuna daha iyi girmem gerekiyor ki daha iyi bir eleştiri yapabildiğim, subjektif de olsa eleştirim daha objektif bir yana çekebileyim. Tabi eleştiri subjektif yapılır ama yine de yazarın psikolojisini anlamak için söylüyorum. Umarım bu videoyu izleyip beğenmişsinizdir. Buralara kadar geldiyseniz ve buralara kadar izlediyseniz teşekkür, teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoyu beğeni atarak bunu gösterebilir veya yorumlarda beğendiğinizi ifade edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.